Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ne yemek yapayım derken en kolayından tavuk göğsüm vardı iki parça, onları haşlamaya koydum. Suyuna çorba ve pilav yapacağım. Size de tavsiye olsun, öneri olsun. Bunu aldığınız zaman ne yemek yapacağım diye hemen çabucacık yapıverirsiniz. Düdüklüme aldım iki parça göğsümü, üzerine su ekledim. Biraz tuz ekleyelim. Bir iki diş de sarımsak koyacağım ve haşlamaya bırakacağım. Tuzumuzu sarımsağı attık. Kapatalım ve haşlayalım. Tavuğumuzu koydum. Haşlanırken ben de yemeğin diğer malzemelerini hazır edeyim. Burada akşamdan kalan yoğurdum vardı. Biraz da hafif mayhoş ekşimiş. Üzerine bir kase yoğurt ekledim. Şöyle bir buçuk kaşık kadar da un ekliyorum. Yoğurtlu çorba yapacağım tavuk suyuna. Şöyle bir bardak da şehriyem var. Bununla yapacağım. İsterseniz tavuk suyuna salçalı da yapabilirdiniz çorba ama ben yoğurdum var ekşimiş diye ayranım. Bir tane de yumurta kıralım. Bunu çırpayım. Bu çorbamızın karışımı. Hazır dursun bir kenarda. Diğer tarafta da sebzeli pilav yapacağım. Onun soğanını doğrayayım. Biber çıkardım buzluktan, onu doğrayayım. Siz tel şehriyeli de bulgur pilavı yapabilirdiniz veya pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Benim bugün canım sebzeli bulgur pilavı yapmak istedi. Sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Soğanımı doğrayayım. Çok az yağ koydum tencereme. Soğanımı doğradım. Şimdi biraz da biberlerimi küçülteyim. Ben böyle yazdan biberlerimi iri iri doğrayıp buzluğa koyuyorum, poşetliyorum. Sonra dilersem menemenin içine veya işte böyle sebzeli pilavlara, yemeklere hemen birer avuç alıp çıkarıyorum ve doğruyorum, kullanıyorum veya bazen doğramam da gerekmiyor menemene falan. Şimdi kavrulan soğanlarımın üzerine bu biberlerimi de ekleyeceğim. Yazdan domatesim vardı yaptığım. Ondan da bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Siz sebzeli bulgur pilavlarına ne koyarsınız? Biz soğan, biber, domates ekleriz. Doğradım. Bunu da ekleyelim, beraber kavrulsun.
Çok az da biber salçası ekleyeceğim. Kavrulsun önce soğanlarımız. Soğanla biberim kavruldu. Burada bir kaşık biber salçam var. Domatesi püre olarak kullanacağım için domates salçası eklemedim. Salçamızı yakalım. Sularımı süzdürdüm tavuğun. Şu tencereye aldım. Şimdi bunda da kaynasın, altını açalım. Şöyle bir bardak şehriyemi ekleyeceğim. Haşlansın. Bunu bir karıştıralım. Tavuk parçaları da bilerek düştü içerisinde, ufaklarından hiç çıkarmadım. Çorbanın içinde olsun diye. Pilavınkini süzdüm suyunu. Şimdi bu karışıma bir kaşık da domates ekleyeceğim. Üzerine şöyle bir kase pilavlık bulgurumu ekledim. Bizim pilavlık bulgurumuz biraz böyle ufak oluyor. Çok iri iri olmaz. Değirmenden çektirip alıyorum Maraş'tan. Şöyle bir iki tur kavuralım. Salçamın tuzu var. Tavuğun da suyuna tuz koyduğumuz için tadına bakmadan tuz atmayacağım. Üzerine ayırdığım tavuk suyumu ekleyeyim. Biraz da sıcak su ekleyelim. Çok az tuz ekliyorum. Dediğim gibi salçamda ve tavuk suyunda olduğu için tadına bakıp ekliyorum. Ve biraz da bir tatlı kaşığı kadar da pul biber. Tabii siz damak tadınıza göre ekleyin. Acı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Benim doğradığım biberlerde de acı olabilir belki. İçinde yerli biber vardı çünkü Elazığ'dan gelen. Bu kadar, kapağını kapatalım ve pişmesini bekleyelim altını kısıp. Suyumuz kaynıyor. Üzerine sıcak su ekleyeceğim. Birazcık şehriyelerimiz pişsin. Yoğurtlu karışımımızı ekleyeceğiz. Şehriyelerim açıldı.
Üzerine yumurtalı, unlu ve yoğurtlu olan karışımımızdan ekliyorum. Aslında biraz çorbanın suyundan alsaydım iyiydi ama ben önceden tavuğun suyundan içine eklediğim için. Şimdi karıştıra karıştıra kaynayıncaya kadar çorbamızı pişirelim. Pilavımız da burada pişiyor. Kaynamaya başlamış. Altını kıstım. Bir taraftan da çorbamız pişer. Üzerine tavuklarımızı koyarız. İster salatayla ister turşuyla. Afiyet olsun. Kolay, pratik bir yemek. Ne yapacağım diye düşünenler, akşama ne yemek yapsam diye düşünenler, hemen tavuğunuz varsa haşlayın, suyuna çorba, pilav, mis gibi. Deneyeceklere afiyet olsun. Sizinle bu videomda ilk defa karşılaşıyorsak abone olmayı ve beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız birbirinden farklı tariflerimle veya paylaşımlarımla hemen ilk sizin haberiniz olur. Yoğurtlu çorbalarınız köpürüp taşabilir. Gözünüzü üstünden ayırmayın derim. Yağımı koydum, diğer tarafta ısınıyor. Biberimi yakacağım, nanemi yakacağım. Daha doğrusu ben naneyi pek fazla böyle koyulaşmış sevmiyorum. Yeşil yeşil seviyorum. O yüzden kepçeye koyup da döküyorum üzerine. Başka çorbalarımda görmüşsünüzdür nasıl yaptığımı. Şu bir taşım kaynatalım. Sonra yağımızı ekleyelim üzerine. Tuzumuzu bu aşamada ekliyorum. Hem kaynamasını engellemesin diye hem de kesilmesin diye sona bırakıyorum tuzu. Yoğurtlu çorbalar fazla kaynatılmaz. O zaman da kesilir. Bunlar püf noktaları. Şimdi şöyle bir tutam nanemi ben kepçeme alıyorum. Toz biberimiz vardı. Onu döküyorum kızgın yağımın üzerine. Ve nanemi üzerine döküyorum. Hmm, sıçrama. İkisi de sıcak olduğu için nefis koktu. Dilerseniz karabiber de ekleyin. Ki bence ekleyin. Çok güzel olur çünkü çok yakışır. Yoğurtlu çorbaya, tavuk suyu çorbaya. Ben çok severim. Nefis bir hasta çorbasıdır aslında bu. Hatta kekik de ekleyebilirsiniz. Ben biraz da kekik ekleyeceğim. Yaprak kekiğim vardı, ovalamıştım. Tavuk suyuna naneli, karabiberli Tavuk sulu mis gibi yoğurtlu bir çorbamız oldu. Çorbamız hazır. Pilavımız da pişti sayılır. Sunumda görüşelim. Çorbamız nefis oldu. Pilavımız da pişmiş. Şöyle bir alt üst edelim ve dinlenmeye bırakalım. Çorbamız pişti. Hepsi çok nefis kokuyor. Elhamdülillah, çok şükür. Bu da pilavımız. Şöyle nefis biberli, domatesli, tavuklu bulgur pilavı. Afiyet olsun.